Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Özgür Sürer, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni, aynı zamanda eğitim koçu. Özellikle tercih döneminde tercihlerimize ışık olacak analizler ve her türlü videolar sizlerle olacak arkadaşlar. Sınava kadar da Türkçe Edebiyat videoları sizlerle olacak. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yazım yanlışları sorularında ÖSYM'nin özellikle millet isimlerine önem verdiğini biliyorum. Çok İlginç bir kelime karşıma geldi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Arnavut kelimesi arkadaşlar. Bitişik yazıldığı durumlar var. Ayrı yazıldığı durumlar var. Arnavut deyince bir millet ismi aklımıza geliyor. Ama bazılarında bir küçük harfle yazılıyor. Buna dikkat çekmek istedim. Arnavut bacası örneğinde olduğu gibi bitişik yazılır, A küçük yazılır arkadaşlar. Çatı penceresi anlamına geliyormuş. O dört kelimeyi sizler için derledim. Arnavut biberi, Arnavut büyük yazıyoruz millet ismi olduğu için. Biberi ayrı yazıyoruz çünkü anlam bozulmuyor. Biberdir. Yani acı kırmızı biber anlamında Arnavut biberi ayrı yazılır. Arnavut ciğeri, bu da kafanızı karıştırabilir bir yemektir. Tavada kızartılarak yapılan ciğer yemeğidir. Burada da Arnavut küçük harfle yazılıyor. Ciğer yine küçük harfle yazılıyor ve bitişik yazılıyor arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç bir kelime Arnavut ciğeri ve belki de YKS 2023'te karşınıza gelme ihtimali çok büyük olan bir kelime, birleşik kelime. Arnavut kaldırımı, yollarda irili ufaklı taşlarla gelişigüzel yapılan kaldırımlara verilen isimmiş. Burada Arnavut millet ismi olduğu için büyük yazdık. Kaldırım artık bir tür olduğu için, yani o kaldırımın türünü ifade ettiği için bunu küçük harfle yazdık arkadaşlar. Takipte kalın. Çok güzel videolar sizlerle olmaya devam edecek.